Arkadaşlar, araç Fiorino aux kablosu bağlamaya göstereceğim. Şaseyi almak için net çekiyor mu?
Hı hı.
Data yazanlar. Data yazanlardan şase kablosundan elektrik alın. Aux kablosunu da kestiğiniz zaman kırmızı, beyaz, içindeki diğer şu açık kablo çıkar. Kırmızıyı her zaman şu sigortaya gelen tarafa takın. Beyazı yukarı taraf, öbürünü de ortaya. Yani şuraya getir. Kırmızı AFR'ye, beyaz AFL'ye, Lüleburgaz'ın L'si, ortadaki de AF yazana. Şuradan şöyle tekrar tut. Olay bu. 5 tane soketle her türlü hallolur. Şimdi buradan da çalıştırdığınız zaman telefonu bağladın mı oğlum? Şimdi arkadaşlar buradan teybimizi açıp şu an radyoda AUX'a geçirmek için CD tuşuna bir bastık. AUX'a geçti. Telefonu da gösteriyorum. Arkadaşlar şu müzik şöyle tutayım. Hem oraya al hem teybi al.
Hı hı.
Gördünüz mü?
Önce sakındım kendimi, korktum tekrar
Buradan radyoya geçirmek için buraya. Şu an radyoda Kral Pop. AUX'a bastık.
kafesten çıkmaya.
Olay bu. Herkese iyi günler.
Sonra.